Hepinize merhabalar. Ben Mikdat Anıl Balta, Türk Longboard Trabzon temsilcisiyim. Bugün size nasıl slide eldiveni yapacağınızı göstereceğim. Malzemelerimiz şunlar. Bir tane motor eldiveni. Ben bunu hepsi buradan satın aldım. Normal motorcu eldiveni olarak böyle alabilirsiniz. İç kısmı şu şekilde. Böyle. Bu da diğer teki. İhtiyacımız olan şeyler motor eldiveni, bu paklar, bunlar. Bunları nasıl yaptım? Ee, doğrama tahtası aldım. Normal bu domates falan doğradığımız tahtalardan. Bu şekilde bu pakları ben kestim. Bunlar doğrama tahtasıydı. Ondan sonra işte eldivenim olacak şekilde. Şimdi sizin eldiveninizde burası olmaz. İşte tam olur. O tarz kendinize göre ayarlayın. Ben şu an genel mantığı anlatıyorum. Bunlardan lazım. Bir tane kalın zımpara, bir tane de ince zımpara lazım. Bu e, eldiveni daha iyi uydurmak için. Bu da normal kenarlarını pürüzsüzleştirmek, düzleştirmek için. Ondan sonra bunları yapıştırmak için de bir tane de baliye ihtiyacımız var. Bunu da altı liraya aldım. Bu doğrama tahtası on bir liraya geldi. Eldiveni de doksan beş liraya aldım. Markası ne? Pro Biker diye bir marka. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi yapıma geçiyoruz. Bunlar paklarımız. Bunlar da artan maddeler. Artan kısımlar. Bunları sakın atmayın. Ee, eğer isterseniz şu parmakların uç kısımlarına da takabilirsiniz. Aynı şu şekilde. Biz bunu takacağız ama şu anda ben sadece avuç içine nasıl koyulduğunu göstermek istiyorum. Zaten genellikle kullandığınız bölge şu kısım olur. Yani buraya ileride, bilmiyorum artık kullanış şeklinize göre siz nasıl kullanıyorsanız. Şimdi başlayalım. İlk baş bunların ikisi de aynı boyutta değil, ona dikkat edin. Sağ sol eldiven değişiklik gösterebiliyor.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir on beş dakika yaklaşık böyle durması lazım. Ee, buna baskı yapacak bir şey koyun, bir ağırlık koyun ki bu yerinden kaymasın. Aynı bu şekilde. Bir zaman sonra zaten o da çıkmaz. Şu anda. Aynen bu şekilde. Dikkat edin katlanma falan olmasın. İleride sizi rahatsız edebilir. Bu şekilde güzelce yapıştırıyorum. Şimdi diğer eldivene geçiyorum. Diğer eldiven de yine aynı şekilde. Doğru pak kullandım değil mi? Aynen. Diğer eldivenin çizgilerini belirleyelim. Şu bölmeler. İlk baş bir buraya balimizi sıkalım. Çift taraf sıkmaya özen gösterin. Daha iyi yapışır.
İçine şöyle koruyucu koymayı unutmayın. İçine geçebilir yapıştırıcınız. Aynı bu şekilde bunu da bastırdım. Kenara koyuyorum.
Koy üstüne ağırlığı.
Şimdi kuruduktan sonra ben tekrardan videoyu başlatacağım. Evet, eldivenimiz kurudu. Birkaç gündür ben bunun testlerini de yapıyorum. Şu şekilde son halini göstereyim. Diğer eldiven de bu şekilde. Ee, bu videoyu birkaç gün sonra çekiyorum. Şimdi size birkaç öneride bulunacağım. Ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız. Şimdi ilk baş şununla başlayayım. Eldiveni yapıştırıcıyı sürdükten sonra kururken şöyle bir şey yaptım. Normalde e, buradan yapıştırıcıyı sıktığımda baliyi bu alt kısma geçiyor. Onun için şöyle bir destek yapın. Altındaki desteklerle beraber aynı şu şekilde koyun. Eldiveni ters koyun ki bu yapıştırıcı diğer tarafa yapışmasın, sonra çıkartması sıkıntı olabiliyor. Ee, ardından şöyle bir şey denedik. Şu tarz bir doğrama tahtası daha aldık. Bu daha kalın bir doğrama tahtası. Bununla yan yana koyunca bunun iki katı kalınlıkta. Bununla beraber de şöyle bir eldiven yaptık. Şöyle kalın paklarla beraber. Bunu nasıl yaptık? Şöyle bir şey geldi aklımıza açıkçası. İşte e, vidalayalım. Bu iç tarafı. İç tarafından vidalayalım. Şöyle göz, gözüküyorsa. Tamam. İç tarafından e, vidaları şöyle koyduk. Ondan sonra diğer tarafına da şöyle kalın bir pakı koyduk. Böyle birleştirdik bunları diyeyim ben size. E, tabii bu ne oldu? Şöyle ki arkadaşımız bunun denemelerini <laughs> çektiği sırada e, bu vidalar eldiveni yırttı. Sonuç olarak <laughs> şöyle yırtıldılar. Şu anda diktik biz bunları. Şurada dikiş izleri gözüküyordur. Evet, bunu denemeyin. Aklınıza gelirse yapmayın. <laughs> Biz yaptık, siz yapmayın. Ardından ne önerebilirim? Şöyle ee, dedik ki şimdi burası yeterli değil. Bunu nasıl geliştirebiliriz? Şimdi sadece burayı kullanmıyoruz. Bunun için parmaklara da yapmamız gerekiyor. Şu parmaklara. Bunları nasıl yapabiliriz? Şöyle bir cırt cırt aldım. Bakın. Şu şekilde. Bunu nasıl yapacağız? Kesip şuralarına dikeceğim. Parmak kısımlarını dikeceğim. Ardından bu işte yaptığım paklar, şu kalın paktan yine keseceğim bundan. Bu pakın arka tarafına bali süreceğim. Ondan sonra bu cırt cırtın bir tarafını buna yapıştıracağım. Diğer kısmını da buraya dikeceğim. Bu şekilde yapacağım.
Ee, bunu ilerleyen günlerde video yayınladıktan sonra Instagram hesabım üzerinden e, gelişmelerini ben size bildiririm. Instagram'ımı takip etmek isterseniz aşağıda bir yerde şu anda çıkmıştır zaten. Ardından bir öneride daha bulunmak istiyorum. Şimdi normal düz pakı şu şekilde yerleştirdiğimizde, bakın böyle köşeli bir şekilde yerleştirdiğimizde bu yolda giderken bir yere takılabilir, işte sıkıntı çıkartabilir. Onun için şöyle kenar kısımlarını zımpara yardımıyla birazcık yonttum ve yumuşattım. Bu sayede yolda giderken bir yere takılmadan direkt oluyor. Gayet rahat bir şekilde. Başka bir şey diyeceğim kalmadı sanırsam. Bir de destek yaptım. Şimdi tek bir bali yetmedi. Bir kat sürdükten sonra e, bu bali koptu açıkçası. Peki bunu nasıl yaptım? İşte hızlı bir yapıştırıcı aldım. Şöyle Müller marka aldım ben bunu. Bunu eldivenin kenarlarına, işte destek noktalarına sürdüm. Ardından bali ile beraber biraz daha dolgu yaptım buna. İki kat sürdüm diyebiliriz. Bu şekilde işte destek yaptım. Şu anda gayet sağlam. Herhangi bir şekilde çıkacak gibi de durmuyor. Yani şahsen diyeceklerim bu kadar. Kalın pak kullanabilirsiniz. İnce pak da kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Bunlar işte birbirinin iki katı büyüklükte. Evet, bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz olursa bana alttaki yorumlar kısmından e, erişebilirsiniz. Bana işte küçücük bana <laughs> yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz de beğenmeyebilirsiniz. Bana e, görüşlerinizi bildirin. Ne yapmam gerekiyor veya istekleriniz varsa onları bildirin. Evet, tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sen çekime mi geldin ya? Kediye bakın. Bu da bizim yardımcımız değil mi? Mırnav. Kameraman çek bakayım. Tosun tosun maşallah. Şundaki şu endama bak.